Evet arkadaşlar, dersimize devam ediyoruz. En son baştan silme ve sondan silme işlemini gerçekleştiren metotları yazmıştık. Şimdi de aradan silme işlemini gerçekleştireceğiz. Yazdır metodunun üstüne aradan sil diye bir metot oluşturacağım ama şunu kopyalayacağım arkadaşlar. Sondan sil metodunu kopyalıyorum. Hemen yapıştırıyorum yazdır metodunun üzerine. Bunun üzerinden gidelim. Aradan sil. Tabi neyi sileceğiz? Parametre olarak alacağız. Int key diyelim. If şartıyla liste boşsa silinecek düğüm yoktu. Else kısmında arkadaşlar listede tek düğüm varsa, yani head'in next head ise şuraya v diyelim arkadaşlar ve head'in datası eşit eşitse k'ye ve silinmek istenen değer de oysa burada silme işlemimizi gerçekleştireceğiz. Else kısmında işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Else'ye geçelim. Şimdi else'yi şöyle else'yi temizleyeyim arkadaşlar. Burayı baştan anlatarak yazalım. Evet. Şu kısımları zaten anladığınızı düşünüyorum. Zaten aynı şeylerdi burası. Şurada else kısmındayız. Aradan sileceğiz ama bir else'nin içindeyim. Else'nin içinde bir if daha yapacağım arkadaşlar. Amacım burada sileceğim düğüm ilk düğümse diye şurada yaptım ama tabi bunun devamında head ise dedim. Tek düğümse dedim. Peki birden fazla düğüm olsaydı ne yapacaktık? Onu şunu sileyim. Şunu else if diyelim. Yani şurada burada ne yaptık? Listede tek düğüm varsa ve baştaki düğümü silmek istiyorsa dedik. Şuraya diyelim ki head'in next'i eşit değilse head'e, yani tek düğüm yoksa, ayrıca head'in datası eşit eşitse k'ye, parametre olarak gelen değere. Şimdi burada baştaki düğümü sileceğiz ama listede birden fazla düğüm var. O yüzden son düğümü bulmamız gerekiyor. Struct node temp diyorum. Bunu head'e atıyorum ve son düğümü nasıl buluyorduk? Temp'i hep ilerletiyorduk. Next'i eşit olmadığı sürece head'e diyorduk. Ve temp eşittir temp'in next'i diyerek bir sonraki düğüme geçiyorduk. While'dan çıktığında son düğümü bulmuş oluyorduk. Şimdi son düğümü bulduk. Biz baştaki düğümü sileceğiz. Burada bir değişken daha oluşturuyorum. Struct node temp 2 diyeceğim. Ve bunu head'in next'ine atacağım. Amacım burada head'i silmekti zaten arkadaşlar. O yüzden delete head dedim. Head'i sildim arkadaşlar. En baştaki düğümü sildim. Artık head neye eşit olacak? Head'i sildim ama yeni head'imiz temp 2. Temp 2 head'den sonraki düğümü tutan değerdi.
Şimdi burada head sildim ve temp 2'yi de head yaptım ama bağlama işlemlerini yapmadım. Onu da yapalım. Head'in prev'i eşittir temp'e. Temp neyi tutuyordu arkadaşlar? Burada son düğümü bulmuştu. Aynı şekilde temp'in next'i de head'i gösteriyor arkadaşlar. Burada da bağlama işlemlerini yaptık. Şimdi burası neydi arkadaşlar? Listede tek en baştaki düğümü siliyoruz ama listede birden fazla düğüm varsa. Çünkü en baştaki düğümü silmek biraz önemli arkadaşlar. Dikkatli silmemiz gerekiyor. O yüzden else if kısmı ve bu if kısmı en baştaki düğümü silmenin kodları. If'te eğer listede bir eleman varsa en baştaki düğümü silmiş olacağız ve liste boşalacak. Else if kısmında da, yani burada da listedeki baş düğümü sileceğiz ama listede birden fazla düğüm varsa. Şimdi else diyelim. Artık baştaki düğümü silmeyeceğimiz kesinleşti. Yani else kısmı o işlemi yapacak. Şimdi burada gene sileceğimiz düğümü bulalım arkadaşlar. Bir geçici değişken oluşturalım ve head'i atayalım. While'la dönelim. Temp eşittir. Temp'in next'i eşit olmadığı sürece head diyelim. Şöyle bir satır paragraf açalım. Şurayı şöyle. Burada if, tabi şurada şunu unutmayalım arkadaşlar. Şurada temp eşittir temp'in next demeyi unutuyorum ben bazen. O da sonsuz döngüye giriyor. Bu döngünün içerisinde bir if'imiz olacak ve aradığımız değeri, sileceğimiz düğümü bulmamız gerekiyor. Temp'in next'i eşit eşitse k'ye, yani silme, şurada parametre olarak gelen k'ye eşitse artık burada işimiz var. Parantez açıyorum. İşimiz ne? Bulduğumuz temp'i sileceğiz arkadaşlar. Onu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Tabi temp'i sileceğiz ama temp'in önündeki ve sonundaki düğümleri de birbirine bağlamamız gerekiyor. Çünkü ortası boşalıyor. Onu şöyle iki adet değişken atayacağım arkadaşlar. Temp 2 diyeceğim. Eşittir. Temp'in prev'i. Temp'in prev'i demek temp'ten bir önceki düğümü tutuyor. Bir daha oluşturalım. Bu da temp'ten sonraki düğümü tutsun. Temp 3 diyelim. Ve temp'in next'i diyelim arkadaşlar. Çünkü next'i de temp'ten sonraki gelen düğümü tutuyor. Amacım bu temp 2 ve temp 3'ün arasındaki düğümü silmek ve bunları birbirine bağlamak arkadaşlar. Şimdi silelim. Delete diyorum. Temp'i sildim. Delete temp dedim. Temp'i sildim. Temp'i sildiğim zaman sildiğim düğümün öncesi ve sonrası birbirine bağlı değil. Onlar da temp 2 ve temp 3. Onlar da şurada birbirine bağlayalım. Temp 2'nin next'i eşittir temp 3. Temp 3'ün prev'i de temp 2. Burada da aradaki boşluğu bu şekilde birbirine bağlayarak kapattık arkadaşlar.
Kullanıcıya bilgi verebiliriz. Burada ne diyelim? Aradaki düğüm silindi diyelim arkadaşlar. Evet. Burada tabi while'da arkadaşlar şöyle bir durum var. En son düğümü gördüğü zaman if içine girmiyor. Ne yapıyorduk? Şu if'i bir de while'dan sonra yapıyorduk. Amacımız eğer en son düğüm silmek isterse onu da while'dan sonraya bırakıyorduk ve şurada siliyorduk. Ne yapalım? Burada aynı şekilde temp tabi burada temp prev'ini tuttuk ama burada temp 3'ü tutmamıza gerek yok. Zaten bu şu son düğüm demektir. Bizim amacımız burada eklediğimiz elemanı head'e bağlamak. O yüzden burada onu sildim. İkinci bir değişken oluşturmadım. Delete temp dedim. Son düğümü sildim. Temp'ten önceki düğümü temp 2 olarak tutuyordum. O zaman ne yapıyoruz? Temp 2'nin next'i temp 3'ü değil de head'i gösterecek arkadaşlar. Zaten son düğümü sildik. Son düğümden önceki düğüm artık neyi gösterecek? Head'i. Aynı şekilde burada da head'i bağlamamız gerekiyor. Temp 3 değil de head'in prev'i temp 2'yi gösterecek arkadaşlar. Aradaki düğüm demeyelim de sondaki, şöyle parantez içinde yazayım. Aradan sil komutunu çalıştırdık ama sondaki düğümü sildik yani. Burası da tamam. Şimdi aşağıya inelim. Main'e bunu ekleyelim arkadaşlar. Sondan sil şeyinden sonra 6'yı ekliyorum. Şöyle aradan sil diye bir seçenek oluşturalım. Şu 6'yı 7 yapacağım. Yazdır metodu 7 olsun. Aşağı iniyorum. 6'yı önce 7 yapalım. Ve şuraya diyelim ki arkadaşlar case alt. Önce aradan sileceğimiz düğüm alalım. Aradan silinecek düğümün değeri. Bunu kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Sayı değişkenine atalım. Aradan sil. Neyi? Sayı değerini taşıyan düğümü sil. Ve daha sonra bir ekle çık diyelim. Şimdi F11 ile test edelim. Eksik varsa düzeltiriz. Burada bir eksiğimiz var. Temp'in next'i eşit eşit case demişiz. Buradaki hatamız ne olabilir? Parametre k değil mi? Evet, k'ydi. If. Burada else demişiz. Muhtemelen if'ten sonra evet else gelir. Burada niye hata verdi? Bir daha bakayım arkadaşlar. Temp'in next'i eşit eşitse k'ye.
Temp eşittir head'e dedik. Şuradaki hatayı anlayamadım arkadaşlar. Ona bakıyorum. Temp'in next'i şurada parametre int. Buradaki parametrede bir sorun olduğunu söylüyor. Aradan sil. Şurada aradan sil metoduna bakalım arkadaşlar. En alta iniyorum. Ha, iki değer girmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Bir daha bakayım. Şöyle aşağıya kadar indik. Aradan sil. Neyi silecek? Aradan silinecek düğümün değeri aldık. Aradan sil dedik ve sayıya gönderdik. Bir bulalım aradan sili tekrar. Int key dedim. Boştur. Listede son düğüm silindi. Head'in next'i burada tamam. Else dedik. Bir F11 ile bakayım arkadaşlar bir daha. Şurada bir hata veriyor. Struct node temp. Head'e eşitledim. Temp'in next'i head'e eşit olana kadar dön dedim. Şurada dönüyor. If dedim, temp'in next'i eşitse k'ye. Pardon, temp'in next'i değildi arkadaşlar. Temp'in datası olacaktı. Siz muhtemelen hemen görmüşsünüzdür ama ben biraz zor gördüm. F11'i tekrar açıyorum. Burası da aynı şekilde temp'in next'i değil de temp'in datası olacaktı arkadaşlar. Şimdi F11 ile çalıştırıyorum. Ekranımıza geldi bilgilerimiz. Aradan sili önce bir çalıştırıyorum. 6'ya bastım. 50 diye bir sayı varsa sil dedim. Liste boş dedi. Silinecek bir düğüm yok dedi. Doğru. Şimdi ekliyorum. 10, 20, 30, 40 ve 50'yi şu şekilde ekledim ve 7 ile bir listeleyelim. 10, 20, 30, 40, 50. 20'yi silelim arkadaşlar. Aradan sil 6'yı da 6'ya bastım. 20 sil dedim. Aradaki düğüm silindi dedi. Bir bakalım 20 silinmiş mi gerçekten? 7'ye basıyorum. Aradaki düğüm silindi dedi ama burada bir sonsuz döngüye girdi arkadaşlar. Onu da bulalım, hemen düzeltelim. Şurada void aradan sil. Temp eşittir temp. Aradaki düğüm silindi dedi. Temp eşittir temp'in next. Şurada bir ekleyelim. F11 ile bir daha çalıştıralım. 1, 10, 2, 30. Şöyle bir listeleyelim. 10, 20, 30. 6'ya basıyorum arkadaşlar. Aradan silinecek düğümün değeri 20 dedim. Aradaki düğüm silindi dedi. Bir bakalım 7 ile. Evet, 20 aradan silindi arkadaşlar. 10'u da silelim.
Aradan sille yapalım bunu da. 6'ya bastım. Aradan silinecek değer 10 dedim. Enter'ladım. Bir bakalım 7 ile 10 silinmiş mi? 10 da silinmiş. Şimdi 30 da aradan sille yapalım. 6'ya bastım. Aradan silinecek değer 30. Enter'ladım. Listedeki son düğüm de silindi dedi. Sıfırla programdan çıkıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da aradan silme işlemini gerçekleştirdik. Birkaç metot daha yaparak bağlı listeyi bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da birkaç metot daha yaparak uygulamamızı devam ettirelim. Şimdilik burada durduruyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.